Evet, biz gene bir cumartesi akşam çıktık. Tabii Yusuf, Erhan. Ben bu flaşı niye açık benim? Onu kapatayım önce bir dakika. Tamam, flaşı kapattım. Böyle Zagreb sokaklarındayız. İnsanlar...
Lan bir dakika şunu kapat.
Dur.
Baştan al dedim sana.
Sebep? Almıyorum, şu an çekiyor ve bunu da yayınlayacağım. Ben kamerayı açtım mı kapatmam oğlum. Biri bana küfür etse ama olmaz, ama böyle oynanmaz. Olur. <laughs> Ondan sonra işte böyle.
Ya şu insanların rahatlığını bana verin ya.
Aynen.
Bunlar rahatlığı yok ya.
İşte yani akşam biz cumartesi günleri çıkınca böyle takılıyoruz. Sohbet, muhabbet. Bu arada mekanlardan ses geliyor. Büyük ihtimal bu videodan telif yiyeceğim anasını satayım ama önemli mi? Değil. Çünkü benim için önemli olan ben size Hırvatistan'ı, Zagreb'i tanıtıyorum. Elimden geldiği kadar kendimi anlatıyorum. Buralara nasıl geldiğimi anlatıyorum. Buralara nasıl gelebileceğinizi anlatıyorum ve sizleri buralara nasıl getirebileceğimi anlatıyorum. Heh. Bu kadar cümleyi üst üste kurduktan sonra yoruldum.
Kamerayı bana çevir.
Evet.
Burada belki ırgatlık yapıyoruz. Belki çalışma şartlarımız biraz zorlu.
Biraz yüksek ses ha.
Belki çalışma şartlarımız biraz zorlu.
Evet.
Ama şu an şu üstüme bir bakın. Ben hayatım boyunca DeFacto SY2 takılmışım.
Evet.
Şu an ırgatlık yapan bir adam olarak üstümdeki en ucuz parça 60 euro.
Evet.
Dışarı çıktığımda istediğimi yapabiliyorum.
Evet.
Burası gece hayatını ve rahatlığını yaşayabileceğiniz bir yer.
Aynen.
İmkanınız varsa ve gelmek istiyorsanız genç yaşınızda sakın buraları kaçırmayın.
Bence de.
Ben 27 yaşındayım. Bu saatimden sonra yaşamaya başladım.
Evet.
Ve bu yaşamaktan da vazgeçmeyeceğim.
Oğlum ben 39 yaşındayım.
Çünkü
Sen bana hayırdır?
buralar çok güzel arkadaşlar.
Yani evet. Yusuf sen ne diyorsun? Sen de bir iki cümle söyle.
Benim size söyleyebileceğim tek bir şey var.
Gelin abi.
Arkadaş boşuna konuşmuyor da o kadar.
Gel. Gelin abi.
Yani geliyorsanız hoş gelirsiniz.
Bak kamerayı tekrar çevir.
Ne?
Yani arkadaşlar demek istediğim şu. Bak şu ayağımdaki ayakkabı Nike Air. Türkiye'de 3000 liranın üstünde belki, bilmiyorum. Pantolonum Zara. Tişörtüm United Colors of Benetton. Bilmiyorum, ben Türkiye'de en fazla DeFacto giymiş insanım. Çok ayakkabı hariç çok fazla para harcamam.
Seni fakir. <laughs>
Çok fazla para harcamam. Watch'um, gümüş bilekliğim, gümüş zincirim.
Sen buraya gelince baya baya şey oldun ya.
Burada senin kazandığın paranın bir değeri var. Ben burada çalıştığım ikinci ayda altıma arabamı çektim. Etrafı görüyorsunuz. Etraf çok güzel. Şurayı göster abi. Bak.
İyi akşamlar abi.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
İyi akşamlar.
<laughs> Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Burası şelale. Bir görüyorsunuz.
<laughs>
İlk defa Türkçe konuşan birilerine denk geldik. Çok mutluyuz şu an.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Toprağım diyecek.
Yok, görmeye geldik.
Ha, gezmeye gel.
Gezmeye geldik. Öğrenciyiz.
Burada çok Türk var ya. Nasıl yani?
Biz hiç denk gelmedik.
Ya şu anda video çekiyorum. Senin sıkıntısı var mı?
Tamam, merhaba.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Evet.
Dün geldik. Yarın gidiyoruz.
Ha.
Erasmus öğrencisiyiz.
Ya
Öyle mi?
Evet.
Hırvatistan'da çok fazla Türk arkadaşımız var.
Hiç denk gelmedik ya. Ne esnafa denk geldik.
Aa. Çok var.
Esnaf olarak çok zor. Esnaf
Hiç hiç
Esnaf
olarak çok
hiç.
olarak zor ama çalışan falan okuyan var bayağı.
Evet. Hiç denk gelmedik.
Şurada çok güzel börekçi var, onu beğendim.
Börek yedik.
Evet.
Biz
Peki Hırvatistan'ı beğendiniz mi?
Şimdi Şeye kulüplere falan
Börek yedik, pizza yedik, bu kadar.
Bir şey sorayım.
gittim.
Ben bir sene
Hırvatistan'ı beğendiniz mi genel olarak?
Güzeldi. Güzel, evet, güzel.
Alt katı kulüp.
Biz de burada çalışıyoruz.
Şurada.
3 tane.
Enerjisi güzel yani, hani
Akçili diye bir yer var.
Evet.
eğlenceli bir şehir. Herkes şarkı söylüyor falan.
Alt katı kulüp.
Aynen öyle. Çok.
İnsanların keyfi yerinde.
herkes kendi kafasına göre takılıyor. Evet.
Çili
Evet, güzel bir şehir.
Biz bir senedir burada yaşıyoruz.
alt var şurada. Ha, ben
Her yeri
Hiç yaşlı.
biraz oraya geçeceğiz zaten.
keşfettik aşağı yukarı.
Aynen.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel, evet, güzel
Evet, biliyorum.
Evet.
güzel.
Birkaç tane daha yer var aslında oralarda, zamanımız olsa oralara da uğrayayım diyeceğim de.
Ya mesela çok güzel parklar varmış.
Evet.
Böyle yürüme rotaları falan.
Çok var. Benim YouTube
Zamanımız yetmedi.
Aynen.
kanalım var. Bizi neler bekliyor? Hırvatistan'la ilgili videolar çekiyorum. Oradan da mesela birçok yeri öğrenebilir, görebilirsin.
YouTube'dan mı?
Aynen.
Evet.
Tamam, bizi neler bekliyor?
Evet.
Evet.
Tamam.
Takip edin mutlaka.
Tabii ki çok seve seve.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
İnşallah daha erken tanışsaydık.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Nerede kalmışım arkadaşlar?
Ha, anlat.
Emrullah abi. Şu tarafı gösterebilir misin? Bak.
İnsanlar eğleniyor.
Bunların hepsi normalde burası bu saate kapatması gereken bir yer. İnsanlar kapatılmasına izin vermiyor. Alkol içmeye ve piste çıkıp dans etmeye devam ediyor. Yani size şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, Avrupa'nın şartları çok güzel. İmkanınız olduğu anda buraya gelin. Buranın tecrübesini bir kere de olsa yaşayın. Hayatınızdan belki bir iki ay kaybedersiniz. Belki sonsuza kadar burada kalırsınız. Belki burada mutlu olursunuz. Ama burayı yaşamanız lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Burayı mutlaka bir görün.
Türkiye'de biz çok fazla kısıtlamalara maalesef ki maruz kalıyoruz.
Peki bir şey sorayım. Sen Almanya'yı da gördün. Almanya'da mı yaşamak, Hırvatistan'da mı?
Ben Almanya'da yaşadım. Slovenya'da yaşadım. Hayatımın geçmişinde İngiltere'de yaşadım. Ve şu an burada yaşıyorum. Arkadaşlar en rahat burası. Almanya'nın disiplini çok fazla. Maalesef İngiltere'nin havaları çok kötü.
Yaşamak olarak Hırvatistan, evet.
Slovenya biraz daha hani genç nüfusu az olan ve hayatın biraz daha pahalı olduğu bir yer. Ama buranın koşulları güzel. Hani çalışmak olarak bahsetmiyorum.
Peki kanka biz sana bir YouTube kanalı açalım mı? Bu anlatımları kendi kanalında yapsan.
Yani çok çok fazla o taraflarda bezim yok.
Yani kısacası kısa kesiyor yeter.
Yok be oğlum.
Ya o taraflarda çok bezim yok.
Hayır estağfurullah ya.
Ben bu
Espri yapıyorum.
İstediğin gibi konuş. Kanal senin.
internette ünlü olmak istesem çok fazla beni boostlayabilecek arkadaşlarım, ünlü arkadaşlarım var. İstemiyorum. Sadece Emrullah abimi kıramadığım için biraz da ben konuşayım, biraz da farklı bir surat olsun diye konuşuyorum.
Canımsın. Kanal senin. Aynen.
Ama fırsatınız olduğu anda burada bir tatil ya da bir yaşama imkanınız olduğu anda lütfen buraya gelin. Bizim yaşadıklarımızı kendi gözünüzle görün. Haksız olmadığımızı görün. Ona göre ondan sonra hayatınıza şekil verin. İnanın ben İzmirli bir insanım. Hayatımın 26 senesini İzmir'de geçirdim. Çeşme, Alaçatı, Urla, Alsancak, Bostanlı hiç fark etmez. Her yerde her türlü şeyi yaşadım. Burası çok farklı arkadaşlar. Ben hani Türkiye'nin, kendim için konuşuyorum. Türkiye'nin prime yerlerinde birinde yaşıyorum. Ama burası çok farklı.
Bence buraya bir gelin ha.
Buraya bir gelin, buradaki yaşam tarzını, gece hayatını bir kere görün, bir kere deneyimleyin.
Buraya bir gelin baba.
En söyleyeceklerim bu kadar.
Aynen öyle.